Merhaba arkadaşlar, ben Dedelus. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız geleceğinize yatırımdır.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bugün ons tarafında yaşanan hareketlilikten dolayı hemen bir video çekmeye karar verdim. Ekonomi ve ekonomiyi ilgilendiren haber akışlarını mercek altına almaya devam ediyoruz. Beni takip eden arkadaşlar zaten bu düşüşü daha önceden biliyorlar. Hafta sonu videomda özellikle belirttim ki bin sekiz yüz elli ve bin yedi yüz yetmişli seviyeler arasında git gel yapacak desteklerden dönüşler olacak. Özellikle bin sekiz yüz on sekiz, bin sekiz yüz on sekiz üzerinde kalıcı olacak genelde. Ondan sonra bin sekiz yüz elli önemli dedim. bin sekiz yüz elli üzerindeki kapanışlar yükseliş yönünü belirleyecektir. Ama lakin fazla tutucu olamadı, tutunamadı, tekrar düşüş hareketleri başladı. Ben diyorum ki en fazla ineceği yer bin yedi yüz yetmiş. Altına gevşemeler olabilir. O ayrı bir konu. Ama en kısa zamanda bin sekiz yüz on sekiz civarından bir destek bulup dönüş yapmasını bekliyorum ki dönüş olmasa bile en kısa zamanda artık doların devreye girmesi gerekiyor gram altındaki yükseliş hareketlerini görebilmek için. Ama arkadaşlar gram altın son zamanlarda dört yüz kırklardan yukarı geldi. Yani dört yüz yetmişe kadar geldi. Kısa zamanda al, alım yapıp satım yapanlar otuz T L gram başına kar etmiş durumda. Dedim hatta ben hafta sonu size söyledim de dört yüz altmış birden alan kardeşim bile dört yüz yetmişe on T L'lik bir kar etmiş durumda. Herkesin kafasında şu an düşüş ne kadar sürer, nereye kadar düşecek, ne zaman yükselecek? Ben diyorum ki korkmayın arkadaşlar, özellikle yukarıdan yüksek fiyattan alan arkadaşlarımız asla satış yapmasınlar. Çünkü bu gram altın eninde sonunda yükselecek. Dolarda yaşanacak hareketlenmeleri, hareketlilikleri hep beraber bekliyoruz, beklemekteyiz. Artık onun zamanı yaklaştı. Yılbaşından sonra özellikle daha farklı konuları burada konuşuyor olacağız. Ben dediğim gibi hiçbir zaman arkadaşlar kimseyi yanıltmak istemedim. Kimseyi yanıltmıyorum. Burada beni dinleyen bütün takipçilerim benim için değerlidir. Onların bir T L'si bile kıymetlidir. Kimsenin har vurup harman savrulacak parası yoktur.
O yüzden yüksekten aldığınız altınlarınızı satmayın. Hemen piyasaya çıkacaklar. bin altı yüz geliyor, ons da bin altı yüz geliyor. Sakın ha aldanmayın. Şu an sizleri silkeliyorlar. Silkelemek istiyorlar. Ben dedim pazar günü. Yıl sonuna kadar bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı onsta hareketlilik devam edecek. Ben bunu dedikten sonra bin sekiz yüz yirmilere düştü. Sonra bin sekiz yüz yetmiş beşler test edildi. Yine test edilecek. Bu hafta bile olabilir bu arkadaşlar. Demek istediğim nokta, uygun bulduğun, uygun gördüğün bir yerden yeni girecek kardeşim alım yapabilir. Ama kesinlikle elindekini satma kardeşim. Satma, aldığın fiyattan daha yukarısı gelecek, ben eminim. Yılın son günleri artık asgari ücret, büyüme verileri, büyüme oranları ve yeni atanan bakan var, Merkez Bankası Başkanı var. Faiz arttırmakla doları tutacaklarını ve bu şekilde gram altını tutacaklarından bahsediyorlar. Kesinlikle gram altını tutamazlar. Gram altın patlayacak. Herkes diyor ki aşağı yönlü patlayacak. Herkesin elinde patlayacak. Ben de diyorum ki aksine yukarı yönlü bir hareketlenme olacak. Yukarı yönlü sıçrayışlar devam edecek. Ve ya otuz T L yükselmiş arkadaşlar. Bunun iki günde elli T L yükselmesi çok basit bir olay. Eskiden olsaydı tamam, imkansız gibi bir şeydi. Ama artık paraların değerinin kalmadığını herkes biliyor, herkes konuşuyor, öyle değil mi? O yüzden dolayı bu hareketler en az kırk elli T L'lik yukarı ve aşağı yönlü hareketler olacak. Yani arkadaşlar gram altın tarafında kimse kendisinin içini karartmasın, yok bitti gitti diyen çok olacak. Kimseye inanmayın, kimseye aldanmayın. Buradan iyi gelse, iyi gelse arkadaşlar dört yüz elli beşli seviyelerden dönebileceğini düşünüyorum. Ama artık yükselişin de kısa zamanda başlayacağını düşünen biriyim. Beni sıkı takip eden arkadaşlarım biliyor. Ben olmayacak bir şeyi kolay kolay takipçilerime söylemem. Abone kazanayım, takipçim artsın gibi düşüncem yok arkadaşlar. Bunu en iyi bilen, beni en çok takip eden arkadaşlardır. Her zaman dediğim tek bir şey var. Herkesin malı kıymetli ve tüm beni izleyen, beni dinleyen kardeşlerim de benim için kıymetli ve değerlidir. Ellerindeki malları, ellerindeki değerli eşyaları ne zaman satmalı, ne zaman almalı, bunları konuşuruz, bunları muhabbet ederiz ve birlikte beyin fırtınaları gerçekleştiririz. Ötesi yok arkadaşlar, yön yukarı olacaktır, içiniz ferah olsun. Dolar tarafından baktığımız zaman arkadaşlar özellikle dolarda yedi yetmiş beş önemli bir destek olduğunu ve yedi yetmiş beş altında bir kapanışın önümüzdeki zaman içerisinde olmayacağını beklemedi-, beklemediğimi söyledim. Bugün yine bakıyoruz ki hafta içindeki aşağı yönlü hareketler olsa bile yedi yetmiş beş seviyesinden hemen önce yedi yetmiş yedilerden yukarı yönlü tekrar atak yapmaya çalışan dolardan bahsediyoruz. Bir dolar kuru seyrediyoruz. Artık bu doların yükselmesi de an meselesi arkadaşlar.
Elinde altını olan arkadaşlar, elinde doları olan arkadaşlar bence tutmalılar. Ben olsam tutardım ki tutuyorum zaten. Karımı görmeden satmam diyorum ve tutuyorum. O yüzden sizler de arkadaşlar karınızı görmeden kesinlikle satmayın, çıkmayın. Zaman içerisinde dediğim gibi beş yüz otuzlar bile hayal olduğu günler gelecek. Herkesin içi bu konuda gerçekten ferah olsun. Umarım söylediklerim anlaşılmıştır, yerine ulaşılmıştır. Beni takip eden bütün kardeşlerime, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi akşamlar, bol kazançlar arkadaşlar.